Gençler merhaba. Sizin için ikisi bir aradaki kitabınızda güçlendiren testteki yeni nesil soruları şimdi çekip atacağım. Beni güzelce, sakince izleyin, takip edin. Hemen geçiyorum sorulara. Birinci soruyla başlıyorum. Ethem düz bir yolda sabit hızla koşmaya başladığı anda kronometre çalışmıştır. Kronometre 10 dakikada bir kendini sıfırlamaktadır. Bakın kronometreleri görüyorsunuz değil mi? 1'den 10'a kadar, yani 10 dakikalıkmış. Ethem'in hızı dakikada, yani 1 dakikada 3 kök 18 metre koşabiliyormuş. Koştuğu mesafede 120 kök 10 metredir diyor. Buna göre Ethem'in durduğu anda kronometrenin gösterdiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Evet, 1 dakikada bu adam 120 kök 10, 1 dakikada 3 kök 18 metre koşuyorsa 120 kök 10 metreyi kaç dakikada koşar diye hemen içler dışlar yapıyorum. 1 ile 120 kök 10'u çarpıyorum. 120 kök 10 oluyor, eşittir x çarpı 3 kök 18 oluyor. 3 kök 18'i çarpım durumundan bölme durumuna getiriyorum. Hemen tam sayıları bölebiliyorum. 120 ile 3'ü böldüm. 40 oldu. Kökün içerisinde de aynı çatı altında 10 bölü 18 oldu. Ben yaklaşık değer bulacağım için hiç A kök B şekline getirmeyeceğim. Hemen 40'ı da içeriye atacağım. 40 içeriye nasıl girer? 1600 diye, yani karesi olarak içeriye soktum. Biraz sadeleştirme yapayım. 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 9 oldu. 5 ile 1600'ü çarptım. Ne oldu? 8000 bölü 9. Hemen yaklaşık bir değer bulayım. 8000'i 9'a böleyim. 80'de 9, 8 kere 8 kere 9 72. 80'den 72 çıktı, 8 kaldı. 0'ı aşağı indirdim. 80'de 9, yine 8 defa. 8 kere 9 72 oldu. Yine 8 kaldı. 0'ı indirdim. 80'de 9, yine 8 defa 72. Ne olacak? Böyle gidecek değil mi? Virgül atacağım. 8, 8, 8 diye gidecek. Yani yaklaşık benim kökümün içerisindeki sayım neymiş? 888. Peki buna en yakın tam kare sayım ne olur? Evet, hemen aklıma geldi. 900 olur değil mi? Peki kök 9 büyük olanını seçtim. Kök 900 dışarıya nasıl çıkıyordu? 30 diyor çıkıyordu. Yani benim bu kök 888 sayım 30'dan küçük olacak. 29'dan da büyük olacakmış değil mi? Peki benim kronometrem her 10 dakikada bir attığına göre 10 dakikaya geldim, sıfırlandı. 20 dakikaya geldim, sıfırlandı. Ben demek ki neye bakacağım? 9 ile 10 arasına bakacağım. Çünkü 20 sildim 9, 20 sildim 10 oldu. Yani benim kronometrem 9 ile 10'un arasında bir yer gösterecek. Bakıyorum hangi şık? Evet, C şıkkında bakın 9 ile 10 arasında göstermiş. Hemen bu sorudan uzaklaşıyorum. İkinci soruya geçiyorum.
Bana konuşma süreleri vermiş, dakika ücretlerini vermiş. Matemito GSM operatörüne ait hattı kullanan Başak'ın tarifesi yukarıdaki gibidir. Buna göre 14.3 TL fatura ödemesi yapan Başak toplam kaç dakika konuşmuştur? Hemen şu köklere baktım. Bu kökler sanki tam kareymiş gibi geldi hepsi. Dışarıya çıkabiliyor değil mi? 1600 nasıl çıkıyor? 40 diye çıkıyor. 900 nasıl çıkıyor? 30 diye çıkıyor. Kök 400 nasıl çıkıyor? 20 diye. Kök 100 nasıl çıkıyor? 10 diye çıkıyor. Hemen şunu da kuruş olduğu için bunların hepsi kuruştu. Bu 14.3 TL'yi de kuruş yaparsam 10 ile çarparsam kuruş olacak. Yani 100 ile çarparsam özür dilerim 1430 kuruş benim neymiş? Faturammış. Hemen ilk 10 dakikayı konuşturduğumda 10, 40 çarpı 10'dan 400 kuruş buradan geldi mi? Faturama yetişemedim. Burada da 11. dakikaya geçtim. Burada da 10 dakika konuşturdum. Ne oldu? 300 kuruş buradan geldi. 700 kuruş oldu topladım. Yine faturaya denk gelmedi. 21. dakikayı yine kullanmış. 10 dakikada burada konuştuğunu düşündüğüm. 200 kuruş da buradan geldi. Topladım burayı. Toplam 30 dakika konuşmuş oldu şu anda. 30 dakikayı şuraya not alıyorum. 30 dakika konuştu. Kaç lira para ödemesi gerekiyor? 900 kuruş para ödemesi gerekiyor. Benim 1430 kuruş değil miydi? O zaman şu dördüncü tarifede kaç dakika konuştuğunu bulmak için 1430'dan 900 kuruşu çıkartıyorum. Kaç çıktı? 530 kuruş çıktı. Peki benim bir dakikam bu dördüncüsünde 10 kuruşken ben 530 kuruşla kaç dakika konuşurum? İçler dışlar yapıyorum. Hemen 530'u 10'a böldüğümde 53 dakikada burada konuşmuş. 30 dakikada daha önce konuşmuştu. Hemen 53 ile 30 dakikayı topluyorum. Toplam kaç dakika konuşmuş? 83 dakika konuşmuş. 2'yi A diye işaretledim. Bu sorudan kaçtım. Üçüncü soruya geldim. Bir pet şişem var, bir bardaklarım var. 4 tane bardağım. Yukarıdaki metni bir okuyalım. Yukarıdaki su şişesinde bulunan su hacmi sırasıyla 2 kök 2, kök 2, 3 kök 2, 4 kök 2 olan bardaklara dolduracaktır. Her bir bardağın en az bir kez kullanılması koşulu ile bu işlem için en az 9 bardak kullanılmış değil mi? Yani buna göre biz de soruyu okuyalım. Buna göre hacmi 2 kök 2 litre olan bardaklar kullanılmadan aynı işlem yapıldığında en az kaç bardak kullanılır? Hiç litrelerle uğraşmış mıyım? Hayır. Hepsi kök 2'nin katı değil mi? O zaman şu kök 2'leri sildiğimde şunun katsayısı 1. Kök 2'leri sildiğimde beni etkileyecek bir durum var mı? Hayır, yok. Yani buna 2 litre, buna 1 litre, buna 3 litre, buna da 4 litre dedim.
En az hepsini bir kere kullan demiş. Hemen ben şu arı suyun litresini bulmaya çalışıyorum. 2, 1, 3, 4. Bunları kullandım. Bana diyor ki en az dolduracaktım diyor ya. O zaman ben diğer 5 bardağı, burada 4 bardak kullandım. Diğer 5 bardağı 4 litrelik yapayım ki en az bardakları kullanmış olayım. 5 tane daha ekledim. Buradan 20 litre geldi. Buradan da 10 litre geldi. Benim pet şişem yani arı suyum kaç litreymiş? 30 litreymiş abi. Hemen soruya tekrar bir daha baktım. Buna göre hacmi 2 litre olan bardaklar kullanılmayacakmış. Yani ne kullanacağım? 1, 3 ve 4'ü kullanacağım. En az bir kere kullanacak mıyım? Evet, çünkü aynı işlemi yapacakmışım. Diyor ki en az kaç bardak kullanılır? Abi ilk önce 1 artı 3 artı 4'ten hepsini birer defa kullandım. 8 litreyi ne yaptım? Boşalttım. 30 litrem vardı. 30'dan 8 çıkarttım, 22. Ben şimdi 22 litreyi en az boşaltacağım şekle getireceğim. O zaman neyi kullanacağım? 4'ü kullanacağım değil mi? 4'ün bir katını alayım. Kaç? En yakın kaç var? 5 katı var. O zaman 5 tane 4 kullanacağım. Doğru mu? O zaman 20 litre yaptım mı? 2 litre kaldı. 3 litreyi kullanabiliyor muyum? Hayır. O zaman 2 tane de 1 litrelik kullandım. 2 litre buradan geldi. Ne oldu? 22 litreyi buldum. 1, 2, 3 bardak. 5 tane 4 bardak daha kullandım. 8 oldu. 2 bardak da 1 litrelik kullandım. Toplam 10 tane bardakla bu olayı çözdüm. Hemen 4. soruma geçiyorum. 4. sorumda 4x4'lük karesel düzlemde kutucukların içerisinde bazı sayılar yazılmıştır. Büşra bu sayıların 4'ünü aşağıdaki kurallardan biri ile seçmiştir. Aynı satırdan 4 sayı, aynı sütundan 4 sayı, çapraz iki köşeyi birleştiren 4 sayı. Büşra'nın seçtiği sayıların çarpımı 16'dan büyük olduğuna göre seçtiği sayılarını göstermek için aşağıdaki hangisini kullanabilir diyor. Abi hepsi kök içerisinde değil mi? O yüzden şu 16'yı da ben kök içerisine atayım. Kaç? Kök 256 değil mi? Evet, kök 256. Yani ben ya şunu çarpacağım. Yani şöyle aşağıya doğru çarpacağım. Kök 256'dan büyük bulacağım. Ya bunu çarpacağım ya bunu çarpacağım. Yani kaç tane işlem var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de çaprazlar var 2 tane. 10 tane işlem yapacağım değil mi? Kök 256'dan büyük bulacağım. Hemen şu büyük gelen, gözüme büyük gelenlere kestirmeye çalışıyorum. Şuna bakıyorum. Mesela şu işlemi yapalım. Kök kaç oluyor bu? 12, 120, 240 geçti mi? Hayır. Başka bir tane var. Şurada var. Şunu yapmaya çalışıyorum. Bir baktım buna. Ne oldu? 3 çarpı 2 6.
6 çarpı 24 oldu. 6 çarpı 24 256'yı geçiyor mu? Hayır, geçmiyor galiba. Kaç oluyor? Çarpayım, 144 oluyor. Geçmiyor. Peki başka var mı? Şuna bakıyorum. Şu çapraza bakıyorum. 3, 3, 9 oldu. 9'da 10'u çarptım. Kök 90 oldu. Bu da olmadı. Aa, şuradakine bakın. Sanki geçiyormuş gibi geldi. Hemen şunu aldım. Ne var? Kök içerisinde. Kök içerisinde ne var? 5 var. 10 var. 2 var. 7 var değil mi? Çarptım 5, 10, 50. Burası da 14 oldu. 50 ile 14'ü çarparsam ne olur? 700 olur. Geçtim mi 256'yı? Evet geçtim. Yani 16'dan büyükmüş. O zaman işaretleyeceğim şık ne olacak? Aşağıya doğru yani sütundaki sayıları aldığım için B şıkkını işaretleyip bu sorudan da uzaklaşacağım. Beşinci soru grafik sorusu. Evet, grafikler gerçekten gençler çok basit. İyi okuman gerekiyor tabii ki grafiği. Bakalım ne diyor? İki farklı ile düşen ortalama yağış miktarını veren bir grafikmiş. <clears throat> Birinci ili pembe ile ikinci ili mavi ile göstermiş. Hemen soruya bakalım. Ortalama yağış miktarı birinci ilde 25 metreküpün, ikinci ilde 30 metreküpün altında olacakmış. Altına düştüğü aylarda kuraklık yaşanıyormuş. 25 metreküpün altında, 30 metreküpün altında. Birinci ile yazıyorum şuraya. 25 metreküp olur mu? Hayır, altında diyor değil mi? 30 metreküp olur mu? Hayır, altında diyor. O zaman bakıyorum birinci illerde hangi aylarda kuraklık oluyor? Şu 25'i işaretledim. Altı neresi? Burası. O zaman Kasım'da oluyor mu? Evet. Aralık'ta oluyor mu? Evet. Ocak'ta oluyor mu? Evet. Şubat'ta oluyor mu? Evet, ama Mart'ta olmuyor. Hemen yazıyorum. Birinci il için Kasım dedim, Aralık dedim, Ocak dedim, Şubat dedim. Mart'tan sonra artık hava sıcaklığı yağış miktarı artmış. Pardon, hava sıcaklığı nereden geldi? Hemen ikinci ile geldim. İkinci ili maviydi. Maviye bakıyorum. Mavi içinde 30 metreküpün altı diyor değil mi? 30 metreküp şurası değil miydi? Hemen altına bakıyorum. Aralık olabilir mi? Hayır, 30 metreküp. Ama Kasım olabilir mi? Evet, Kasım oldu. Peki Kasım'dan sonra Ocak olabilir mi? Evet oldu, virgül attım. Sonra geldim Şubat olabilir mi? Evet, Şubat da oldu. Mart olabilir mi? Mart da oldu. Mart da oldu. Peki Mart'tan sonra geldim kim? Nisan ayında geçmiş değil mi 30 metreküpü? O zaman Nisan'la Mayıs'ı almadım. Bana ne diyor? Hangi aylarda her iki ilde de kuraklık yaşanmıştır diyor. O zaman ortakları alıyorum. Kim var? Kasım var, Ocak var ve Şubat var. Hangi şıkmış? Kasım, Ocak, Şubat. B şıkkını işaretleyip bu sorudan da kaçtım. Ekranımı büyüttüm. Birazcık şunu, evet, grafikten 3 tane soru çözeceğiz şimdi. Bakalım grafiğe.
Grafikte kişi sayısı var. İşte mağaza 1 Ekim ile 4 Ekim arasında alışveriş yapan kişiler var. Maviler erkekleri, pembeler bayanları ifade ediyor. İşte 1 Ekim'de 160 tane erkek, 120 tane bayan gelmiş. Toplam kaç kişi? 280 kişi gelmiş. 2 Ekim'e baktım. 2 Ekim'de ikisi de 180 kişi, yani toplam 360 kişi gelmiş. 3 Ekim'e baktım. 3 Ekim'de 200, 100 daha 300 kişi gelmiş. 4 Ekim'e baktığımda da 160 erkek, 200 bayan gelmiş. Toplam 360 kişi gelmiş. Hemen soruma bakıyorum. Hemen soruma bakıyorum. Diyor ki 5. soruda, pardon, geliyorum. Evet, 6. soruda diyor ki grafikte verilenlere göre aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı bulunmaz diyor. 4 gün süresince kaç kişi alışveriş yapmıştır bulabilir miyiz? Evet, az önceki bulduğum sayıları toplarsam bulabiliriz. En çok hangi gün alışveriş yapılmıştır? Yani kişi sayılarını bulmuştum. 360 mıydı? 2 gün galiba. Onu da bulabilirim. 4 gün süresince bayanlar mı erkekler mi daha fazla alışveriş yapmış? Onları da kişi sayısından bulabilirim. Ama ben C şıkkında kıyafet mağazasının 4 günlük karı ne kadardır diye bulabilir miyim? Hayır, bulamam. Bana fiyatla ilgili bir şey vermişler mi abi? Hayır, hiçbir şey vermemişler değil mi? O yüzden ne yapıyorum? C'yi işaretliyorum bunda. 7. soruya geçiyorum. Her bir bayan müşteri bir erkek müşteriye göre 100 TL daha fazla ödeme yapmıştır. Buna göre mağaza kaç gün bayan müşterilerden kesinlikle daha fazla gelir elde etmiştir diyor. O zaman ben neye bakacağım biliyor musunuz gençler? Kadınlar kesinlikle erkeklerden ya eşit olacaklar ya da fazla olacaklar. 1 Ekim'e baktığımda bayanlar daha az değil mi? Bayanlar daha az. Bayanları ne yaptım? O zaman daha az olduğu için buradan eledim. İkinciye baktım. İkincide eşit olduğu için her bir bayan 100 TL harcadığı için 2 Ekim'i alabilir miyim? Kesinlikle daha fazla kazanmıştır bayanlardan. Üçüncüye baktım. Üçüncüsünde kişi sayısı erkeklerde daha fazla olduğu için 3 Ekim'i de eliyorum. 4 Ekim'e baktım. 4 Ekim'de ne oldu? Bayanların sayısı erkeklerin sayısından fazla olduğu için ne yapıyorum? Kesinlikle 4 Ekim'de de benim bayanlarım daha fazla alışveriş yapmışlardır. Daha fazla kazandırmışlardır. Yani kaç gün varmış? 2 gün varmış. Hemen 7'yi B olarak işaretliyorum. B olarak işaretliyorum. 8. son soruma geçiyorum. Bir önceki güne göre müşteri sayısı artan günlerde %10 indirim yapılmıştır diyor abi. Buna göre 4 gün süresince mağazada kaç gün indirim yapılmış olabilir diyor. Bana bir olasılık vermiş. Ben bütün kişi sayısını bulmuştum. 1 Ekim'de 280 kişi gelmiş.
2 Ekim'de 360 kişi gelmiş. 3 Ekim'de 300 kişi gelmiş. 4 Ekim'de 360 kişi gelmiş değil mi? Peki ben 1 Ekim'den 2 Ekim'e geçerken benim kişi sayım %10 artmış mı? Evet. Müşteri sayım %10 artmış mı? Çünkü 28'di. 288, 280'in %10'u. Evet, 28 artmış. 300 fazlası bir de artmış. Peki 2 Ekim'den 3 Ekim'e geçtiğimde benim kişi sayım azalmış değil mi? O zaman 3 Ekim'de bir indirim var mı? Hayır, yok. Peki 3 Ekim'den 4 Ekim'e geçtiğimde benim kişi sayım artmış mı? %10 miktarında. Bakıyorum 300'ün %10'u ne? 30 değil mi? Ekledim 360 oldu. Yani 330 oldu. Geçmiş mi? Geçmiş. İki tanesi kesin olabilir. Peki ben bundan önce bir 1 Ekim'den önce alışveriş yapıyorlar mıydı? Mağaza açık mıydı? Evet. Peki orada da 31 Eylül'ü düşünürsem, Eylül 31 mi çekiyor? Onu düşünüyorum. Aralık 31, Ekim 30, Eylül 30 çekiyor. Eylül 30 çekiyor. Değil mi? Yanlış söylemiyorum. Evet, Eylül 30 çekiyor. Bir daha bakıyorum. Aralık 31, Kasım 30, Ekim 31, Eylül 30 oldu. Tamam, Eylül 30 oldu. Yani Eylül 30'da da benim Ekim 1'e geçtiğimde burada %10 artış yapmış olabilir mi? Evet, olabilir. Yani 3 olabilir değil mi? Gençler, bu soruda ben bu 8. soruda Amerikan başkanı dahil herkese danıştım. <laughs> Ama bu soruda sanki böyle küçük bir şu soru kökünde sanki küçük bir eksiklik varmış gibi geldi. Çünkü hem 2 de olabilir, 3 de olabilir diye düşündük. Bilim kuruluna bile sorduk. Bilim kuruluna bile sorduk. Yani bu soruda bir tık bir yanlışlık var. İsterseniz siz de böyle içine içine girerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sorunun kökünde bir küçük bir hata var diye düşünüyorum. Gençler, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.